Herkese merhaba. Bugün beş Aralık Dünya Mühendisler Günü. Bugün özel hocalarımıza mühendisliği bir objeyle sembolize etselerdi bunun ne olacağını ve nedenini sorduk. Hadi gelin birlikte ne cevap verdiklerine bakalım.
Uçak kanatları,
Üç boyutlu yazıcılar,
electric bulb,
Mercek,
Köprüye benzetebiliriz.
Bir anahtara benzetiyorum.
Magic.
Bu reaktörler olurdu.
İlk aklıma gelen şey Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi oluyor.
Mühendislik insan arzularıyla doğa kanunları arasında köprü kuran bir meslek dalıdır. Ve mühendisliği bir nesne olarak sembolize etmemiz gerekirse buna uçak kanatlarını örnek verebiliriz. Nitekim uçak kanatları insanoğlunun uçma hayalini mümkün kılmıştır.
Benim cevabım üç boyutlu yazıcılar. Üç boyutlu yazıcılar oldukça karmaşık şekilli parçaları üretmeye imkan tanıyor. Elimde de bu parçalardan bir tanesini görebilirsiniz. Üç boyutlu yazıcılar birçok farklı mühendisliğin birleştiği bir noktada her mühendislik kendi alanında çalışma konuları bulabilir.
If I had to introduce one object as a symbol of engineering, electric bulb, that's actually the revival in the era of science. Completely transformation from the mechanical energy to the electrical energy. And who was that guy? Thomas Edison. You know how much experiment he did? More than ten thousand. You know how much materials he tested? More than six thousand. So that's actually the revival in the field of engineering.
Bir nesne e, seçsem mühendisliğe bir mercekle temsil ederim. Çünkü mercek bir görülmeyen bir dünyayı görünür kılan bir araçtır. Bence mühendislikte de böyle çalışır. Karmaşık fiziksel gerçeklikleri anlamlandırır, modeller, dönüştürür ve son olarak insanlığa hizmet edecek çözümler üretir.
Bir malzeme mühendisi olarak mühendisliği bir köprüye benzetebiliriz. Çünkü bilimsel bilgiyi doğru malzemeyle güvenli ve işlevsel çözümlere taşır.
Ben genetik mühendisliğini bir anahtara benzetiyorum. Çünkü karmaşık bir sistem olan genomu açmaya, anlamaya ve yönlendirmeye yarar.
Mühendisliği bir nesneyle sembolize edecek olsam bu reaktörler olurdu. Biz kimya mühendisliğinde reaktörler çok ehemmiyetlidir. Nasıl ki insanın kalbi insan vücudunda bütün kan pompalamasını sağlayıp yaşamı devam idame ettiriyorsa, kimya mühendisliğinde de reaktörler bu mesabededir.
My answer is that the closest thing uh, to the engineering, like uh, it is the magic. And why is that? Because in the engineering domain, everything is put together smartly, very efficiently, and everything works together, and it is the you know closest thing to the magic.
Mühendisliği bir objeyle veya bir kavramla tanıtmak istediğimizde ilk aklıma gelen şey aslında Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi oluyor. Çünkü yüksek teknoloji ürünler üreten ve uygulamalı eğitimle, teknolojik altyapıyla nitelikli mühendis yetiştiren en önemli üniversitelerden biri olduğumuzu düşünüyorum. Bu nedenle de mühendislik dediğimizde ilk olarak ilk aklıma gelen şey Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi oluyor.